Rüzgarsız durgun bir sonbahar gününden herkese yeniden kocaman içten sıcak bir merhaba. Ben huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Sizlerin seslerini duyamıyorum. Kimler beni izliyor? Nereden izliyorsunuz? Dünyanın hangi bir ucunda milyonlarca insan diyordu. Abi işte Bursa'nın falan dedemle seni izliyoruz. Herkesin evine misafir oluyor. Bu insanları en güzel şekilde züpte, çekirdek, merkez, züpte-i alem. İnsan kainatın özü, alemin özüdür.